Evet arkadaşlar, Bursa'da birkaç noktaya uğradık. Yemeğimizi yedik. Sonrasında Bursa Ulu Cami'ye, Kozahan'a, Uzun Çarşı'da ufak bir gezi yaptık. Şimdi Erdek tarafına yola koyulduk. Erdek'e doğru gidiyoruz. Keyifler yerinde. Sigaramı çıkartıyor, sigaramı yakacak, ne yapacak? Okan'ı arı soktu. Harita yaklaşık 1,5 saat diyor. Bakalım 1,5 saatte varabilecek miyiz? Şu anda saat 3'ü 2 geçiyor. Yavaş yavaş gidiyoruz. Farklı bir şehre geldim mi trafiğe alışamıyorum lan. Yurt dışına gitsek demek ki daha fazla sıkıntı yaşayacağız. Şey geliyor yani, aynı aslında ama hani farklı geliyor. Yolu bilmediğinden aslında o da. Evet, Balıkesir yoluna girdik. Keyifler yerinde. Yavaş yavaş gidiyoruz. Hiçbir acelemiz yok. Yaklaşık bir 50 kilometrelik yolumuz var. Çok da bir yolumuz yok zaten. Sigaramı çıkartıyor, sigaramı yakacak, ne yapacak? Kanka plakana cezayı göndertiyorum ben. Balıkesir düz diyor. Adam tespih çıkartmış ya. <laughs> Yol gerçekten çok keyifli geçiyor şu an. Yani şu ana kadar olan kısım da çok keyifliydi. Okan zaten <laughs> bayağı keyif yerinde. Efkarlandı mı, ne yaptı? <laughs> Yok yapma. Şu an duymuyor beni, müzik dinliyor. Ama yorulduk da bayağı. Bursa'da geziyorken kask, işte montumuz falan üzerimizdeydi. O yüzden ben özellikle yoruldum bayağı. Bir de sırt çantam var benim. Onu da yanımdan ayırmıyorum. Yordu bayağı o yüzden. Tekeri alacak şimdi. <laughs> Yol da sakin. İnsanlar dönüyor sanırım şu an, o tarafa giden yok.
Evet, yüklü şekilde 127, 128, 129, 130. Ve bayağı yüklüyüm şu anda. 130'u gördük. Muhtemelen siz sesimi çok net duymuyorsunuz. Ama çok keyifliymiş bu yol, sevdim. Balıkesir'e 99 kilometre kalmış. Ama biz Erdek'e gideceğiz. Balıkesir'e yarın gideceğiz. Okan'ı arı soktu. Montun şurasını tam kapatmamış sanırım. Oradan arı hafif bir öpücük kondurmuş. <laughs> Neyse.
Arı öldü ama. Arı orada.
Kendisi de ölmüş zaten.
Bal arısıyız.
Evet, Aksakal diye bir köyde durduk. Yani köy girişinde durduk daha doğrusu, ışıklarda. Okan'ı arı soktuğu için bir operasyon yaptık. Bir şey de yapmadık. Arıyı çıkarttık. Ölmüştü zaten montun içinde. İğnesini aldık. Hassas bir şekilde. Şimdi buradan Bandırma'ya, Bandırma'dan da Erdek'e doğru devam ediyoruz. Otobandan çıktık artık, köy yollarından gidiyoruz. Zaten Bandırma tabelasını takip edeceğiz artık. Bandırma'dan sonra Erdek. Yolu kaçırdık bir kere otobanda. Bayağı eğlene eğlene sürüyorduk muhabbet ede de. Bir kaptırmışız. 30 kilometre gelmişiz. Bir baktık benzinlikte Balıkesir'e doğru gidiyoruz. <laughs> Balıkesir'e 10 kilometre kalmıştı hatta. Sonra dedik yolu kaçırmışız. Geri döndük. Yani yaklaşık bir sanırım 30-40 kilometre mi fazladan yapmış olduk? Biraz fazladan yaptık. Benzin aldık Shell'den. Benzinleri fullledik. 36 kilometre olmuş benzinleri fullleyeli. Şuna da bakayım. Yola çıkalı da 250 kilometre olmuş. İstanbul'dan yola çıkalı. Erdek'e doğru devam ediyoruz. 6.30 oldu saatte neredeyse. Bakalım kaçta varacağız. Bu ara köy yollarından gitmek çok daha keyifli oluyor ama hız sınırı var. Onun için de hız sabitleyicimi 70'e sabitliyorum. Tın tın gidiyoruz. Yanınızda bir arkadaş olunca daha keyifli oluyor yol. Tek başıma olsa bitmez mesela bu yol ama interkomlarımız bağlı. Muhabbet ede ede gidiyoruz. <laughs> Onaylıyorum diyor arkadan Okan arkadaşımız. <laughs> Sesimi o şu an o da duyuyor.
Yol bu şekilde. Bakalım. Şimdi güzel bir kamp alanına gideceğiz. Kurulacağız. Elektriğimiz, lavabomuz olsun. Belki de başka bir yere kuruluruz ama büyük ihtimalle bir kamp alanına kurulacağız. Birkaç yere baktık. Erdek zaten ufak bir yer. Gezeceğiz biraz. Bakalım, şu ana kadar çok keyifli geçti zaman. Saat 6 oldu. Neredeyse yola çıkalı 12 saat oldu. 12 saattir yoldayız. Ve gerçekten aşırı keyifli geçiyor. Yola çıkın arkadaşlar, yolda olun. Biz yoldayız. Yoldayım. Gerçekten çok güzel manzaralardan, çok güzel yerlerden geçiyoruz. Şu ayçiçek tarlalarının arasından geçmek. Çok güzel yerlerden geçiyoruz. Çok güzel manzaralardan geçiyoruz. Moral, motivasyon tavan şu anda yani. Bütün enerjiyi depoluyoruz. Yolda olmak gerçekten çok güzel bir duygu. Yani anlatılmaz. Bir de böyle bir yolda olunca tadından yenilmiyor. Aslında hangi yolda olduğunuzun, nereye gittiğinizin de çok bir önemi yok. Mesele yolda olmak. Yoldayım. Ben yoldayım ve muhteşem hissediyorum. Şu an gerçekten aşırı böyle hani arşa çıktı şeyim. Yollar, köyler falan çok güzeldi geçtiğimiz yerler. Bir kısımlarını kaydettim. Bir kısmını kaydettim, bir kısmını kaydedemedim. Ya bu denli uzun bir tura ilk defa çıkıyorum ve hani o kadar plansız ve şey oldu ki, aniden oldu ki. İşte Okan'la denk gelmemiz, işimizi ayarlamamız, bayram tatilinden sonra hemen çıkmamız falan. Yani her şey böyle üst üste denk geldi, denk geldi. Hadi dedik çıkalım. Yani çıkacağız mı çıkmayacağız mı onun arasındayken çıkalım dedik ve çıktık. Yani böyle aniden gelişen, aslında doğaçlama olan şeyleri ben daha fazla seviyorum. Daha fazla keyif alıyorum. Planlayınca bir beklentiye giriyor insan. Ama öyle birden olunca hiçbir beklenti yok. Beklenti sıfır. Hani ne görsek ne yaşasak bize mutlu hissettirecek, güzel hissettirecek. Şu an bayağı da bir rüzgar var. Umarım sesim de geliyordur güzel. Bakım ışığımız da yandı ama bakımımızı biz biraz önce yaptırdık. Şimdi o bakım ışığını söndürmeyi anlattılar serviste. Onu da söndüreceğim. Yaklaşık 12 saattir yoldayız ve Erdek'e ulaşamadık. Yani İstanbul'dan Erdek kaç kilometre olabilir ki? Okan yine şov yapıyor. Yani şimdi Okan'ın yaptığı bazı hareketlere tehlikeli vesaire diyebilirsiniz ama Okan ileri düzeyde eğitim almış bir arkadaşım. O yüzden yani yaptığı şeyler kontrollü yapıyor. O yüzden çok sıkıntılı şeyler değil. İleridekini radar sandı sanırım, yavaşla dedi. Zaten hızımız şu an uygun hız sınırlarına. Ki radar değil o muhtemelen. Aile var orada.
Tek başınıza da çıkabilirsiniz ama hani deneyim önemli bir şey. Burada ben Okan'a güveniyorum. Hani bir şeyim olsa ben ona güveniyorum. O bana güveniyor. Yanınızda birinin olması size bir güvence veriyor yani. Hani ben şu an burada yolda kalsam, Allah korusun bir şey olsa, tekerim patlasa bir dayanak yani. Hani birlikte düşünürsün, ne yaparız ne ederiz. O yüzden biriyle yola çıkmak gerçekten önemli ve yola çıktığınız insan da önemli yani. Okan sağ olsun o güveni veriyor bana. Daha önce de ben hep uzun yolculuklarımı birileriyle yaptım yani böyle. Tek başıma çok cesaret edip çıkmışlığım yoktur yani. Şu an varmıştık ya. Yanlış girmeseydik. Neyse, çok bir yol kalmadı. Kuş cennetini geçtik. Oraya da uğramak istiyordum. Notlarım arasında var aslında. Hani şimdi hiç plan program yok dedim ama ufaktan da bir planımız var. Hiç plansız değiliz. Geçeceğimiz yerlerde uğrayacağımız noktaları bir not defterine kaydettim. Uğrayabileceğimiz noktaları, geçebileceğimiz rotaları. Ufaktan da olsa bir baktık, bir liste çıkarttık. Ona da uygun gideceğiz biraz aslında. Of, burada frene basınca ne kayıyor var ya. Ya kanka sağ ol. Motorumu seviyorum. Doğru gidiyoruz değil mi? Doğru. Ve Bandırma'dayız. Bandırma'da bizi kepçeler karşıladı. Peki sana bomba bir sorum var. Işıkta durdun. Boşta mı bekliyorsun? Debriyajla mı? Anladım. Diyor ki ben hemen tercüme edeyim arkadaşlar. Uzun süre ışık yanacaksa boşta beklerim diyor. Ama kısa süre yanacaksa debriyaj basılı beklerim diyor. Bir de şey de önemli. Arkadan araç geliyor mu işte belli olmuyor. Bazen adam kaptırmış geliyor. Debriyajla beklemek biraz daha tetikte beklemekmiş gibi geliyor bana. Şehir içinde mesela ben hep debriyajla bekliyorum. Bir şey olduğunda hemen aniden gaz verip sağa sola kaçabileyim diye. Muhteşem doğasıyla ve muhteşem manzaralarıyla Erdek.
Evet, kamp yapacağımız birinci noktaya doğru gidiyoruz. 3 dakikalık bir yolumuz kaldı. Evet, Erdek'e geldik. Erdek'te Abant Camping'deyiz. Masamızı, sandalyelerimizi, çadırlarımızı kurduk. Birkaç farklı kamp alanına baktık. Ondan sonra en son buraya karar kıldık. En fazla içimize sinen de burası oldu. Çadırı nasıl kurdum onu da göstereyim. Uyku tulumum var üstte. Hemen altında şişme mat var. Onun da altında mat var. Onun bir altında daha bir tane daha mat var. 3 tane matım var. Gece üşürsem diye ufak bir minderim bezim var. Çadırın içi gayet geniş, ferah oldu. Okan da böyle kurdu çadırını. Sandalyelerimiz burada. Gece burada oturacağız. Alan böyle. Hemen şuradan ileriye gidersek de deniz var. Bugün artık zaten denize girme vakti geçti. Şuradan ileriye gideceğiz. Aşağıda deniz var. Yarın bir denize gireriz muhtemelen. Alan bu şekilde. Çadırlar bu şekilde. Bizim kamp alanı şuradaydı. Oradan geldik yürüyerek. 50 metre, 70 metre falan. Orası Erdek merkez. Şurada karavanlı bir aile var. Yine o tarafta beach var. Yani sahil var. Deniz var ya. Şuraya bak, dibini görüyorsun. Gözlük takmadan dibini görüyorum yani. Ve boy verebiliyorsun falan. Aşırı temiz yani. Hayatımda girdiğim en temiz su. Şuraya bak. Evet arkadaşlar, Erdek'te Abant Camping'deyiz. Güner'di sanırım, yanılmıyorsam amcanın adı. Yaşlı bir amca bakıyor. Tatlı bir amca var. Normalde aile dışında almıyormuşlar buraya. Bir gece kaldık. Aşağısında hemen deniz var. Denizi çok güzel. Denizden de birkaç video koymaya çalışırım. Şimdi yavaş yavaş toplanıyoruz. Çadırlarımızı toplayacağız. Eşyalarımızı yükleyeceğiz. Balıkesir'e doğru, aşağıya doğru devam edeceğiz. Köy içlerinden gitmeye çalışacağız artık. Bu bölümün burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde artık köy yollarından Ayvalık'a doğru yol almaya çalışacağız. Bakalım belki bir köyde kalırız. Doğaçlama gidiyoruz. Yani nerede ne görürsek, ne beğenirsek orada kalıyoruz, ediyoruz. Bugünkü kaldığımız yerde böyle bir alandı. Çok içimize sindi. Temiz, güzel. Zaten her taraf aile. Arkamızda komşu var. O da bize sağ olsun bir şeyler getirdi hatta. Yedik içtik. Güzel, sevimli bir yer. Abant Camping alanı. Aşağıya açıklamalara da eklerim kaldığımız yerin konumunu. Etrafı da şöyle bir göstereyim. Şuradan yürüyorsunuz, yaklaşık 100 metre yok. Aşağısı Erdek Denizi. Orası da çok güzel. Herkes çadırını kurmuş. Buzdolapları var, ortak kullanım. Hepsini kullanabiliyorsunuz. Duşu, lavabosu, her şeyi içinde. Bir sonraki bölümde köy yollarında, yollarda görüşmek üzere.